Yeni bir günden hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, uzun süredir sizlerle olamıyordum. Ee, bu süre zarfında ne yaptım? üç tane farklı şehre gittim. O yüzden e, aslında vlog çekemedim. Budapeşte'ye gittim, Prag'a gittim, bir de Bratislava'ya gittim. Aslında üç farklı ülke aynı zamanda. Ee, oralarda neden video çekmedin diyebilirsiniz. Ee, çekmedim çünkü hem çok yoğundum hem de çok ayrıntılı bilmediğim için oraları. Yani böyle çok boş geçmek istemedim açıkçası. Ama oralarla ilgili size anlatabileceğim çok farklı anılarım var. Heyecanlı. Ee, onlardan biraz bahsederim. Belki biraz o şehirlerden de bahsederim ama e, dediğim gibi çok ayrıntılı olmayacaktır. Bugün e, aslında planlarımın dışında bir video çekiyorum. Çünkü e, dün aslında güzel bir video çektiğimi düşünüyordum. E, buranın ünlü bir caddesinden size e, böyle burada bir ay süresince en çok yapmayı sevdiğim e, rotayı anlatacaktım. E, yaptım da ama şunu fark ettim. Kamera çok titriyor. Yani ben yeni bir YouTuber'ım. Yani YouTuber mıyım onu bile bilmiyorum da hani artık o sizin e, kanaatinize kalmış. Selfie çubuğuyla çektiğim için e, telefonun optik stabilizasyonu yetersiz kalmış. Video çok kaliteli değildi. Yani çok titriyordu. O da sizin seyir zevkinizi bozacağı için e, paylaşmadım. Ama yarın e, hava güzel olursa, bugün biraz yağmurlu. Aslında dün de çok e, iyi bir hava yoktu. Yani iyi dediğim güneşli bir hava yoktu ama hava çok güzeldi. Bugün yağmurlu. E, hani bugün de o riske girmedim. Yarın muhtemelen hava güzel olursa o videoyu bir daha daha dikkatli çekmeye çalışacağım. Peki bugün ne yapacağım? E, bugün sizlere burada, hani sonuçta üç haftadır buradayım. E, beslenmeyi nasıl yapıyorum? Yani ben domuz eti tüketmiyorum. Domuz ürünleri tüketmiyorum. E, açıkçası helal kesime de dikkat eden biriyim. O yüzden hani burada beslenmeyi nasıl yapıyorum? E, protein ihtiyacımı nasıl karşılıyorum? Onlardan bahsedeceğim. Küçük bir market alışverişimi e, göstereceğim size. E, şu anda e, bugün ne yaptım? Bugün staja gittim. E, ameliyata girdim. Ameliyattan çıktıktan sonra e, burada tanıştığım, benim kalacak yerimi ayarlayan e, Türk tanıdığımızın kardeşi vardı. Onunla tanışmıştık. Onunla bugün e, TICHY diye Türklerin e, çoğunlukta ot- olarak oturduğu bir mahalle var. Orada TICHY adında bir dondurmacı var. Oraya gittik. Yani fındıklı dondurması meşhurmuş. Güzeldi, fena değil. Güzel bir dondurması var ama yani öyle ağam şahım aranacak bir şey değil. Ben merkezde çok daha güzel dondurmacılarda dondurma yedim. Yani burada Zanoni var. Bence ondan daha güzel Castelletto diye e, bir dondurmacı var. Bence o en başarılısıydı. Viyana'nın dondurması da meşhurmuş. E, bunu da hani belirteyim. Şu an ne yapıyorum? Şu anda şöyle göstereyim.
Evet. Şu anda köpüğünü görüyorsunuz. Melange içiyorum. Melange bahsetmiştim, Viyana'nın meşhur kahvesi. Nerede içiyorum? McDonald's kafede içiyorum. Niye? Çünkü en ucuz ve en ucuz demeyeyim, fiyat performans en iyi e, kahve burada McDonald's'ta var. E, bu gördüğünüz dev gibi melanjı üç nokta bir euroya alıyorum. Bunun küçükleri e, merkezde dört buçuk euro civarında. E, her gün kahve içiyorum hani genel olarak. Türkiye'de de böyle aslında. Biraz şöyle alırsam ışık daha iyi olabilir. Evet. Yudum alayım hatta. Soğuyor. Burada da burası bu arada benim kaldığım yere çok yakın. Hani orayı da gösteririm size videonun sonuna doğru. Böyle mesela staj dönüşü veya gezdikten sonra açıksa, çünkü burada genellikle altıdan sonra her yer kapanıyor. Bura kaçta kapanıyor bilmiyorum da. Bazen sabahları eğer alabilirsem sabah içmeyi çok e, seviyorum. Sonuçta e, beni gerçekten uyandıran bir şey kahve. Yani bünyem alışmış zannedersem buna. Kahveyi seviyorum. Bazen de işte denk gelmiyor. Sabah geç kaldığımda da akşam dönüşte içmeye çalışıyorum. Veya merkezde içmediysem bir tane içiyorum, öyle gidiyorum hani odama. Ee, niye? Çünkü çok uyuyorum yoksa. Yani alışamadım, anlayamadım. Kahve içmezsem o gün gerçekten uyuyorum. Bir de kahvenin yağ yakıcı özelliği var. E, metabolizmayı hızlandırıyor. E, ya hatta burada burada birisi söyledi. Evet, buradaki Ahmet abi söyledi. Kendisine bahsetmiştim, pratisyen doktor. Günde üç tane kahve içmenin ömrü uzattığından bahsettiğini söyledi. Ama ne kadar doğru bilmiyorum tabii. Bunlar e, bilimsel olarak kanıtlanması gereken şeyler ama günde bir kahvenin faydalı olduğunu ben de düşünüyorum açıkçası. Fazlası zaten e, doğal kanıdır. Denemişseniz bilirsiniz. Fazlası çarpıntı yapıyor. E, ben annemden de biliyorum. E, öyle. Bugün e, madem öyle bu videoda size e, yaşadığım o heyecanlı anılardan da birini anlatayım. Çünkü e, bu, bu video çok uzun olmayacak. Hani hem bunu e, ayarlamış oluruz hem de yarın çekeceğim video çok uz- daha çok daha fazla uzun olmasın. E, ilk önce ben Budapeşte'ye gittim. E, bahsetmiştim belki de. Gamze, Ünal, Ünal diyorum. Ünal'ı andık bu arada. Selam olsun Ünal'a. Bu arada Ünal'a, Ünal'dan çok borç aldım. Çok borç aldım dediğim e, bile, otobüs biletlerimi o aldı. Kredi kartı, e, Türkiye kredi kartımı burada kullanamıyorum Avusturya hattı kullandığım için. Kendi hattımı taksam bile bankadan bana S M S gelmiyor. Böyle bir problemle karşı karşıyayım. O yüzden sağ olsun Ünal bana yardımcı oldu. Gelince borcumu ödeyeceğim Ünal. Ee, Budapeşte'ye gittik. Berkaylar, Utkular, Utku'nun sevgilisi, işte Gamze, Gamze'nin arkadaşı, Gamze'nin arkadaşının arkadaşları, böyle kalabalık bir ekip olduk. Ee, Budapeşte'yi gezdik. Ardından ben döndüm Viyana'ya. Viyana döndükten sonra şans eseri Bratislava ve Prag'da, Pra-, Bratislava'ya oradan da Prag'a geçecek bir arkadaşım daha varmış. Bana mesaj attı, mutlaka gelmelisin tarzında. Ee, bu sefer bir de onunla gezi oldu. Hani buraya geldim, dinlenmeden tekrar oraya gittim. Burada da maalesef, maalesef Bratislava'ya giderken pasaportumu unuttum. Evet, şok. Yani ama tabii babanın her verdiği öğütler her zaman güzeldir. Kahve döküyorlar, çok hoş. Ee, babam bana bundan beş altı yıl önce işte ilk yurt dışına çıkacağım zaman, babam da yurt dışına çıkan birisi, demişti ki yani her zaman yanınızda pasaport fotokopisini bulundurun diyorlar. Ben de hani hep bunu kendime e, görev edindim. Her yurt dışına çıktığımda yanıma mutlaka iki üç tane pasaportumun fotokopisini alıyordum. Hatta bunun yanında işte e, varsa işte buraya gelirken staj belgemin fotokopisini, ne bileyim işte kimlik fotokopimi ne olur ne olmaz diye vize fotokopimi vesaireyi alıyordum. Yine almıştım ve gördüğünüz bu çantaya koymuştum. Ya cüzdanımla pasaportumu genellikle çantamda taşıyorum. Telefonum sadece cebimde oluyor. Şişkin durmasını sevmiyorum çünkü hem de rahatsız ediyor fazla sıcakta. Bratislava'ya gideceğimiz gün yağmura tutuldum. Tam yurttan çıkar çıkmaz tutulduğum için ayakkabım çok ıslandı. Ee, o yüzden hani daha az, yağmurdan daha az etkilenen e, şu an ayağımda olan ayakkabıyı giymek için yurda geri döndüm. Çantam da ıslanmıştı. Şarj aleti falan var. Bozulmasın diye işte hani bakarken e, pasaportumun birazcık ıslandığını gördüm. Aldım pasaportu. Çıkardım, işte kurusun diye masamın üzerine koydum. Hatta biraz da böyle buruşmuş, üstüne kitap koydum. Koyuş o koyuş. Kitabı da koyduğum için ben pasaportu bir daha görmedim. Çıkarken de her zaman kontrol ederim. Cüzdan, pasaport, telefon yanında mı? Evet, çantamda dedim. Aklıma gelmedi o sırada ve çıktım. Tabii aradan saatler geçti. Bratislava'yı gezdik. Ee, bir tane McDonald's'ta oturuyoruz böyle. Ee, bir tur gibi bir şeyle gittim, gittik çünkü. Orada başıma e, tuvalete gideceğim. Tuvalete gittiğimde e, para çıkartmak için elimi çantama attım. Pasaportumu da kontrol edeyim dedim ve o şoku yaşadım. Pasaportum yok, elim ayağım titremeye başladı. Ben ne yapacağım dedim, rezil oldum. İşte bunu aileme de söyleyemem diyorum. Çünkü babam bu tarz şeylere çok kızan birisi. Hemen gittim, bir tane işte rehber var orada, koordinatör, ona sordum. Koordinatör dedi ki bir şey olmaz, zaten Schengen içindesin, Prag'a gideriz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şehirler arası otobüslerde mutlaka pasaport istiyorlar. Yani ben buradan Budapeşte'ye giderken istemişlerdi ama Budapeşte'den Viyana'ya gelirken istemediler.
Ben de şunu aklıma getirdim. Yani şu anda fotokopisi yanımda. Tamam, Prag'a geçerim ama Prag'dan dönerken tek başıma ne yapacağım? Sonuçta turla her zaman gezemeyeceğim. Ben tur benden ayrılacak. Ve keşke diyorum bunu şu anda fark etmeseydim. Hani keşke e, daha sonra fark etseydim, adam akıllı gezebilseydim diye düşünüyordum. Tabii yarım saat sonra o şoku atlattım. İşte dedim ki ya en kötü bir şekilde hallolur. Burada Viyana'da birkaç tanıdık var, en kötü dedim. İşte onlar getirir, e, kargolarlar vesaire. Prag'da bir iki gün kalırım diye düşündüm. Derken işte aradan Prag'a gezdim falan. Prag'da otogara geldim. Otogara geldikten sonra işte pasaport lütfen. Önce otobüse binerken sadece bileti sordu. Telefonumdan kare kodu okuttu. Tam içeri geçiyorum. Passport please dedi. Ben hiç böyle bozuntuya vermedim. Çıkarttım çantamdan, fotokopi gösterdim. This is a paper, it's not my problem falan dedi. Dedim işte ben geçen hafta da bunu kullandım, Budapeşte'den ben bununla geldim falan diyorum ama atıyorum, öyle bir şey yok. Benim geçen hafta geçen haftadır, beni ilgilendirmez tarzında şeyler söyledi. Git şoförle konuş dedi. Ben şoförü bekliyorum. Şoför valizleri yerleştiriyor. O sırada hayal etsenize, hayatın film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor böyle. Allah'ım ben ne yapacağım işte artık homeless mı oldum diyorum. Prag'da ne yapacağım tek başıma. Ya bir de e, mesela Viyana'ya o kadar alışmışım ki o iki haftada burası çok güvenli. Hani bahsetmiştim. Dilenci, evsiz vesaire çok fazla yok. Gasp, yan kesicilik neredeyse hiç yok. Refah seviyesi yüksek olduğu için. Ya Prag, Budapeşte vesaire oralar farklı. Ya orada ister istemez böyle e, biraz çekindim. Çok beğenmedim yani oraları. E, tarihi olarak yine oralarda çok güzel. E, tabii otobüs şoförüne o beklerken bir on saniyede yani böyle ecel terlerini döktüm. Şoföre sordum. İşte o sırada anlatıyorum böyle hani İngilizcem bir anda kendini konuşturmaya başladı. Tabii yumurta kapıya dayandı çünkü. Dedim işte staj belgem var, ben Viyana'da staj yapıyorum. Geçen hafta yaptım falan. Okay, not problem for me dedi. Ben bindim otobüse. Otobüse bindim, koltuğa yapıştım. Dedim ki ne olursa olsun bu otobüsten asla inmeyeceksin. Evet, o videoyu kesmek zorunda kaldım. Ee, hikayenin devamını getiremedim çünkü zannedersem o anın e, heyecanını bir anda içimde hissettim. Ve e, ağzımdan kötü bir küfür çıktı. O yüzden orayı kesmek zorunda kaldım. Biraz çirkin oldu. E, neyse devam edeyim. Şimdi aslında hikaye o kadar. Şimdi e, size az önce bahsettiğim o e, market alışverişini biraz göstereceğim. Marketle alakalı ne alıyorum, ne içiyorum, ne yiyorum. Sonra da e, yurdumu göstereceğim. Ardından da vedalaşacağız. Evet arkadaşlar, bugün Spar'dayız şimdi. E, burası e, zaten gördüğünüz gibi meyve sebze reyonu. E, burada arayıp da bulamayacağınız meyve yok gibi. E, işte ben ne yapıyorum? Genellikle ben e, muz ve elma alıyorum. E, hatta şimdi biraz alayım. Muzu çünkü kalmadı. Muz hem tok tutuyor hem de tadını seviyorum.
Ee, başka şöyle göstereyim. Ya burada bir sürü şey var. Aslında çok anlamıyorum. Ee, ben başka ne alıyorum? Süt alıyorum. Ben laktozsuz süt al- alıyorum. Şimdi onu bulayım. Buradan evet, laktozsuz süt. Ama bunun yağlısını bulmam lazım. Heh, evet şu. Tadı çok güzel. Laktozsuz süt alıyorum. Fiyatı da hani fena değil. Ee, burası için düşündüğümüzde. Başka ne alıyorum? Göstereyim şöyle. Bundan var. Şu anda almayacağım. Philadelphia krem peynir alıyorum. Ee, burada bir de şöyle göstereyim. Bakın bunların hepsi hazır yemek. Mikrodalgaya atıyorsunuz. Evde şu anda var. Billa'dan almıştım. Mikrodalgaya atıyorsunuz. iki buçuk üç dakika içinde ısıttığınızda hazır yemek oluyor. Bunlardan alıyorum. Ee, şu an evde makarnam var hatta. Şimdi kahvaltı için ekmek alacağım. Şu küçük ekmekleri çok seviyorum. on beş sent bunlar. Gördüğünüz gibi Avrupa'da eldiven giymek zorundasınız. Biraz titretiyorum kamerayı, kusura bakmayın. Bana bir tane yetiyor. Evet. Kameraya çekerken zor olacağını hiç düşünmemiştim tabii. Evet, ekmeğimi de aldım. Başka ne alıyorum? Ya burada çok çeşitli şeyler var. Burada e, Billa'nın e, gördüğünüz bu muffinler çok lezzetli oluyor. Billa'nın muffinleri e, çok lezzetli. Ben oradan alıyorum. Billa'dan alıyorum. Burada bir de benim çok sevdiğim bir domates sosu var. Onu da göstereyim. Şöyle. Hangisinden alıyorum? Hatta Felix marka alıyorum. Bu hatta şu, direkt şunu alıyorum ben. Domates sosu. İçinde işte e, yeşillik var. Zaten üzerinde yazıyor veganlar içindir diye. Tamamen bitkisel, çok lezzetli. Kahvaltıda falan güzel oluyor ekmekle birlikte. Ee, başka ne alıyorum? Bakın burada Enjoy yazıyor. Bunun müsli. İçinde zannedersem chia tohumları var. Ee, yoğurtla birlikte. Hem bol protein kaynağı hem de tok tutuyor. Bundan da hatta iki tane alayım. Dursun evde. Bunu bazen gün içinde, bazen direkt kahvaltıda yiyorum. Ve burada benim en sevdiğim şeylerden birisi e, mozzarellalı salatalar var. Bakın böyle hazır yıkanmış. Hem mozzarellalı var hem beyaz peynirli var. Aslında hiç bu beyaz peynirlerden almadım. Deneyebilirim.
Bugün bundan alıyorum. Ya tavukları falan da var ama ben çok tercih etmiyorum. Böyle doğranmış meyveler var. İşte sandviçler var. Soğuk makarnalar var. Aa, evet. Çatal bıçak. Zaten full buradaki çatal bıçaklardan alıyorum. Bunlar hediye. Gratis. Hediye de bedava ya da hediye demekti yanlış hatırlamıyorsam. Onlardan alıyorum. İşte burada meyve suları falan var. Birkaç kere bunlardan aldım. Bahsetmiştim, bakın burada bir sürü şey var işte. Karışık. Bakın ıspanak, elma falan. Kivi. Burada bir de benim çok sevdiğim, şu an buranın meşhur olan Mozart çikolatasını görüyorsunuz. Hatta abla fotoğraf çekiliyor. Suya gelecek olursak, burada su çok önemli arkadaşlar. Burada çeşit çeşit su var. Ee, burada gazlı suyu çok seviyorlar. Ben burada ilk gün geldiğimde normal su bulamadım. Çünkü bilmiyordum. Burada pembe veya mor renk alacaksınız suyu. Şu an buradakilerin hepsi e, zannedersem şey gazlı, bakıyorum yok. Bakın bu gazsız. Bu obne, ohne ya da bunlar gazsız oluyor ya da stil yazacak. Ee, eğer mesela bu pembe, bu güzel bir su Evian. Bu mesela gazsız. Evian su en pahalısı çünkü Alplerden geliyor. Fransız Alplerinden geliyor yazıyor üstünde. Tabii tam olarak hangi mevki bilmiyorum. Ee, başka buradan neler aldım? İşte buradan geçen gün çamaşır yıkamak için deterjan aldım. Sabun aldım, şampuan aldım. Yani ben şey çok enteresan. Bütün temizlik ve kişisel bakım ürünleri küçük bir reyon. Yani Türkiye'de bu dev, dev gibi bir sürü reyona koyuyorlar. Burada böyle her yer genellikle yiyecek reyonu. Bir de burada size çok sevdiğim bir çikolata var. Onu arıyorum. Göstereceğim ama bulamadım. Ya Türkiye'de de var aslında. Ama burada zannedersem fiyatı biraz daha uygun. Hmm, evet, Raffaello. Bakın. Bunu biliyorsunuzdur. İçinde fındık var. Dışı Hindistan cevizi kaplı. Bir de Giotto var. Bu da çok güzel. Bu da parça fındık kaplı. Evet. Hobbit. Hobbit vardı bir tane gördüm. Evet, market alışverişim böyle. Şimdi ödemeyi yapacağım. Ödemeden sonra size e, yürüyüş yolumu göstereceğim. Ardından vedalaşacağız. Hoşça kalın. Şimdilik. Evet arkadaşlar, alışveriş bitti. Maalesef yine poşet almayı unuttuğum için yanıma poşete de para verdim. E, yaklaşık o bütün aldıklarım dokuz buçuk euro tuttu. Burada McDonald's'ı görüyorsunuz.
Ee, ben McDonald's'tan da e, sık sık alışveriş yapıyorum. Bol bol tahmin edebileceğiniz gibi patates alıyorum. Ee, bir de fileto fish alıyorum. Ee, balık. Fileto fish'in tabii bir hayal kırıklığına uğradım. Normalde ben e, hep tekli alıyordum. Teki üç buçuk. Ama double alırsanız dört on oluyormuş. Onu da geçen gün fark ettim. Bundan sonra hep double almayı düşünüyorum. Çünkü cidden ya Türkiye'de bile e, hani bunu biraz ilgilenenler bilir. E, yeterli protein almak mümkün olmuyor. Burada ise cidden hani işin içine e, et ve tavuğu çıkartınca protein koymak çok zor oluyor. Evet. Şimdi çıktık, bakın şu gazometer yazan turuncu yer metro durağı. Ee, ve şu karşı gördüğünüz karşıdaki koyu renkli gri binada benim kaldığım yurt. Burası da az önce çıktığım alışveriş merkezi. Bu alışveriş merkezi küçük. Yani çok büyük bir yer değil. Ee, ama gayet yeterli. İçinde aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Böyle bizim oradaki deyimle tuhafiye dediğimiz bir yer de var. Ee, metro da burada. Sabah çıkar çıkmaz hani üç dakika içinde metroya varıyorum. Vakit olursa McDonald's'a uğruyorum. Bunları zaten size bahsettim. Ee, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Şöyle biraz da etrafı göstereyim. Burası bu arada Viyana'nın e, güzel semtlerinden birisi. Ee, burada otel vesaire, oteller vesaire de var. İş merkezleri de var. Ee, diyeceklerim bu kadar bugünlük. Umarım yarın size güzel bir rota e, çekmeyi planlıyorum. E, umarım güzel olur. Kamerayı titretmem. E, deneyeceğim. Yaya geçidi. E, araba beni ezemez tabii ki. Burada yayalar kral. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.